Canlı Canlı Cash YouTube kanalından merhaba arkadaşlar. Ben Cashcoin. Bugün Gambler'la beraber pazar günü için sizler için özel dört tane tercihte bulduk arkadaşlar. Bu maçların kombine tercihlerini paylaşacağız. Herkes hazırsa videomuzu hemen beğeni atıp hemen başlayalım. Abone olmayan ilk dinleyicilerimiz varsa da bu kanala abone olup bildirimler açmasını tavsiye ederiz. Çünkü her an burada kazanç sağlayabilirsiniz. Güzel tahminler, başarılı tahminlerle ilerliyoruz. Özellikle bu, biz burada kombine paylaşıyoruz ama size bu, bu maçlardan kazanılacak taktik arkadaşlar her zaman söylüyoruz. Canlıdan alt baremleri takip ederek kazanabilirsiniz. Telegram grubunda biz sürekli bunu yapıyoruz. Canlıdan maçları değerlendiriyoruz ve güzel kazançlar elde ediyoruz. Sizleri de ücretsiz Telegram grubumuza bekliyoruz. Hoş geldin Gambler, nasılsın?
Hoş bulduk. Teşekkürler Keşkoyun. Selamlar arkadaşlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Güzel bir bülten var. Hafta sonu bülteni. Ee, dediğimiz gibi yani liglerde artık yavaştan başlamaya başladı. Yani liglerde yavaştan başladı. Ee, güzel de maçlar var açıkçası. Ee, artık e, videolarda güzel kazançlar sağlayacağımızı düşünüyorum. Şimdiden herkese bol şanslar dilerim.
Teşekkürler Gambler. Evet arkadaşlar, dörtlü e, tercihe gideceğiz. Siz buralardan en mantıklı tercihleri ikili üçlü yaparak riskinizi azaltabilirsiniz. Ve ekstra size şunu da söylemek istiyorum. Ee, biz son haftalarda artık tercihlerimizi iddaa nokta com'dan oynuyoruz. Çünkü e, normal diğer platformda oynadığımız zaman e, mesela şu dörtlü kombine için konuşacağım. üç nokta iki oran yaparken burada iddaa nokta com'dan oynadığınız zaman üç nokta dokuz oran yapıyor. Yani neredeyse bir maç bedavaya gelmiş, ekstra maçmış gibi oluyor. Bilginiz olsun. Yani dört maçta e, elde edeceğiniz şeyi Nesine nokta com ya da Milyoner'den beş maçta elde ediyorsunuz yani burada kuponlarla. Yani burada bir avantaj var. Sizlere de e, tavsiye ediyoruz. Birkaç arkadaşımız olumsuz yorumda bulunmuş ama sizlere de e, iddaa nokta com'a tavsiye ederiz. Yani çünkü oranlar daha iyi. Evet, e, ilk maça geçelim o zaman. Yine lig yeni başlıyor burada. Kortrijk Gent maçı Gambler. Bu maçta ilk haftada tercihleri nelerdir?
Evet, artık Belçika Ligi'ni e, ben seviyorum. E, Bilmeyen de yoktur sanırım. E, Belçika Ligi de başladı. E, Bir önceki videoda Saint Louis maçını vermiştik. Ya şu anda da Gent'in maçı var. Kortrijk'le oynayacak. Yani ben açıkçası güzel, keyifli bir karşılaşma bekliyorum. Geçen sene üzerinde Gent e, biraz ortalarda kalmıştı. Yani lige fazla e, verimli başlayamadılar. E, haliyle de e, biraz kötü geçmişlerdi onlar adına. Ama bu sene üzerinde arkadaşlar ben Gent'ten bir atak bekliyorum. Güzel de bir kadro kurdular. E, nitekim de Avrupa'da e, maç oynadı. Yani evinde e, Vikingur Gota'yı dört bir gibi skorla yendiler. Her lige de güzel başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Gent takımı tarafından gol ve goller çıkabilir. E, Kortrijk ise iç saha performansı güzel olan bir takım açıkçası. E, hazırlık maçları da bayağı güzel geçti. E, en az e, maçlar üç buçuk üstü için rahat bir şekilde geldi. Ya, Kortrijk'ten de arkadaşlar e, açıkçası en az bir gol beklentim var.
E, ben ortaya gideceğim ilk maç olduğu için iki buçuk üst seçeneğini değerlendireceğim. E, yani karşılıklı gol elle iki buçuk üst seçeneğinin rahat şekilde geleceğini düşünüyorum. E, kombine tercihimiz iki buçuk üst seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, gollü bir maç bekliyor Gameplay arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz bol şanslar. İkinci maçımız Häcken ligin, ligin son sırasında bulunan Västerås ağırlayacak. Bu maçta da gollü bir maç izler miyiz? Ne diyorsun Gamper?
Yani kesinlikle ben e, gollü maç izleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü Häcken arkadaşlar e, ligde çok gol atıp çok ye- gol yiyen e, takımlardan biri. E, şu an için e, yedinci sırada, sıradalar. Yani biraz inişli çıkışlı performansları var ama yani gol yönünde herhangi bir sıkıntı yaşamayan bir takım. E, nitekim de iç saha performansı da baya güzel. Minimum iki gol e, bulabiliyorlar. E, Västerås'a da baktığımız zaman ligde şu an için arkadaşlar en alt sırasında e, bulunan bir takım. E, son beş maçında iki galibiyet, iki mağlubiyet, bir beraberlik aldılar. Ama bu maçta arkadaşlar benim e, gol beklentim Häcken takımı tarafından. Häcken bence bu maçı kazanmak istiyorsa en az iki gol atmak zorunda olduğunu düşünüyorum. E, nitekim de e, bu da Avrupa'da Häcken'de oynamıştı. E, altı iki gibi skorla da deplasmanda rakibini yenmişti. Yani burada da güzel bir e, golleri bulup e, maçı da kazanacağını düşünüyorum açıkçası. Ev sahibi bir buçuk üst seçeneği bu maçta bizim için kombine tercihimizdir arkadaşlar.
Evet, ev sahibinin gol ve gollerine güveniyoruz arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk üst tercihi mantıklı duruyor. Ee, yayın başında da söylemiştim. Maçlarda arkadaşlar canlıdan takip etmeyi unutmayın. Mesela bu maçta e, belki ev sahibi sıfır beş üst, belki ortaya sıfır beş oran verirse bunlara ayrı ayrı değerlendirmenizi tavsiye ederiz. İki, üçüncü maçımız Lillestrøm Sarpsborg mücadelesi. Burada da e, nasıl bir tercihe gideceğiz Gamper, öne çıkaracağın bahisler nelerdir?
Evet, öncelikle Lillestrøm'u e, biraz bahsedecek olursak iç sahada güzel bir performansa sahip arkadaşlar. Yani iç saha performansı bayağı bir güzel. E, maçlara da vermiyorlar açıkçası. Son beş maçının e, dördünü kazandılar. Sadece birini kaybettiler. O da Molde gibi güçlü bir rakibi arkadaşlar. E, ben Lillestrøm'un açıkçası maçta güzel e, goller atacağını düşünüyorum. Maçı da kazanmak isteyecektir büyük ihtimal. E, Salzburg lakin küme düşme hattında bulunan bir takım. E, Salzburg'un da maçlarına baktığımız zaman arkadaşlar yani son üç maçta bir çıkış yakaladığını görebiliriz. E, maçlara da bayağı gollü geçiyor. Gol atıp gol yemeyi seven takım arkadaşlar. Yani açıkçası burada da ben Salzburg takımı tarafından e, gol ve goller e, bekliyorum. E, o sebepten ötürü arkadaşlar yani iç saha performans olarak Lillestrøm bir gol atar. E, Salzburg'da küme düşme hattında olduğu için e, son maçlarında güzel performans yakaladığı için e, bir illaki bir karşılık verir diye düşünüyorum. Bu sebepten ötürü de K G var seçeneğine gittik arkadaşlar bu maçta da.
Evet, her iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Sizler de hemfikirseniz kombinize bu maçı da alabilirsiniz. Son maçımız Viking mücadelesi.
Sıraları yakından ilgilendiren bir maç. Geçen hafta her iki takım da e, mağlubiyetle e, e, kapadılar. E, bu hafta tekrardan çıkışa geçmek isteyeceklerdir. Nasıl bir maç bizi bekliyor sence?
Evet, yani liginde e, her iki takım da dediğin gibi son haftalarda mağlubiyet yaşadılar arkadaşlar. Ama nitekim genel anlamda performanslara baktığımız zaman e, iki takım da güzel şekilde ilerliyorlar. Yani ortalama her iki takımın da arkadaşlar iki gol istatistiğine sahip bir takımlar. E, ortalamada bir gol yiyebiliyorlar. Açıkçası çok zor bir maç geçeceğini düşünüyorum. E, çünkü iki takım da birbirine çok yakın. E, puanları da eşit. Yani zorlu bir karşılaşma bekliyorum. Yani be, buradan bir beraberlik çıkabilir. Ama golsüz beraberlik çıkacağını sanmıyorum. E, gollü bir beraberlik bekliyorum açıkçası. E, Molde de son e, Avrupa maçında Silkeborg'u üç bir gibi bir skorla evinde yenmişti. E, Molde'yi de zaten yakından takip ediyoruz. E, ben maçta şu tercihe gideceğim arkadaşlar. İki takımın da ofansif gücüne güveniyorum. E, K G var seçeneğini önereceğim. İki takım da birbirine e, gol atar ve iki buçuk seçeneği gelebilir arkadaşlar. O sebepten ötürü ben e, K G varla iki buçuk seçeneğin geleceğini düşünüyorum. Bizim oynayacağımız kombine tercihimiz ise arkadaşlar iki buçuk üst seçeneğidir bu maçta. iki buçuk üst seçeneği de K G varla gelecektir büyük ihtimal.
Evet, burada her iki, e, iki düşüncesi de var Gameplay arkadaşlar. Ama bir tık önde iki buçuk üst tercihini çıkardık. Size de mantıklı geliyorsa e, hem K G var hem de iki buçuk üst farklı farklı değerlendirebilirsiniz. E, dört tane maçı yorumladık enine boyuna arkadaşlar. Sizler burada e, mantıklı bulduğunuz tercihleri alabilirsiniz. E, her maçı almak zorunda değilsiniz. İkili üçlü kombineler yaparak riskinizi daha da azaltabilirsiniz. Canlıdan takip edip daha fazla kazanç sağlamayı da unutmayın. Yok ben takip edem diye diyorsanız da Telegram grubumuzda, e, ücretsiz Telegram grubumuza da bekliyoruz. Sabitlenen yorumdaki linke tıklayıp bize eşlik edebilirsiniz. Teşekkürler Gamper, emeğine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, hafta sonuna güzel maçları seçtik. Elimizden geldiğince de yorumladık. Açıkçası maçlar çok güzel. Kazançlı video olacağını düşünüyorum. E, Keşko'na katılıyorum. Özellikle özellikle canlı takip etmeyi unutmayalım. E, bahisler açısından herkese bol şanslar dilerim. E, başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler Gamper. Evet arkadaşlar, sizler de videomuzu faydalı buluyorsanız lütfen videomuzu beğeni ve yorum atmayı unutmayın. E, Canlı Canlı Cash YouTube kanalında e, akşamleyin de canlı yayınımız olacak. Canlı canlı maçları yorumlayacağız. Hepinizi davet ediyoruz yayınımıza arkadaşlar. Yayında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Kendinize dikkat edin.